Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün üç tane tavsiye vereceğim. Ee, bunlar genellikle eşya satın alma ve eşya satma olarak arkadaşlar. Şimdi öncelikle eşya satın almayı, e, ucuza nasıl alınır onu göstereceğim. Kişiye giriyoruz. Buradan artık sağlık istiyorsak Evita, e, işte silah vesaire, şarjör, marjör istiyorsak diğerlerine bakacağız. Ee, zırha bakalım mesela. Bu arada silahlar da gözüküyor burada. Ee, şöyle zırha bakacağım derken burada var. Mesela burada otuz sekiz bine alıyoruz bu kaskı. Araya basıyorum aşağıda. Ee, pazarda kırk altı bine satışta. Ee, bu arada bende bir tane termometre var, ondan dolayı biraz daha ucuza geldi. Mesela bende hiç olmayan bu var. Doldura basıyorum, tümünü seç diyorum, altmış beş bin. Araya basıyorum, altmış beş binde yetmiş bin. Yani beş bin coin kar etmiş olacağız ama tabi fiyatlar değiştiği için yetmiş iki bine çıktı bu. Hemen bu yetmiş binde kaldı. Böyle fiyat değişikliği oluyor bazen, ondan ona da dikkat edin. Kazıklanmayın. Mesela yetmiş iki binden son yetmiş bine düştü. Böyle fiyatlar değişiyor. Kulaklık mesela, ama bende varmış bir tane parçası. Şöyle optiğe bakalım. Lazer yirmi bir bin mesela bu. Küsurat saymıyorum. Bu da beş bin sekiz yüz. Aradaki farkı görüyorsunuz arkadaşlar. yirmi dört bine çıktı bu arada. İşte böyle şeylerde de kazık yersiniz. Öyle yapmayın kesinlikle. Pazardan alın. O kadar pahalı olursa almayın kesinlikle. altı bin falan fiyatlara bak. Yani o kadar da pahalı olmaz ya. Taktikere satın alabiliyormuşum ya. Neyse sorun, sonra bakalım ona. Ee, şöyle anlatabilmişimdir umarım. Şimdi ikinci şeye geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Com N R basıyorum. Bir kişi satmış bin sekiz yüze, bir kişi satmış iki bin dört yüz küsüre, dört kişi de iki bin beş yüze satmış. Siz satacaksanız, e, kırk dokuzluğa satın. Yani şu dördü bir, şunlar satılınca direkt iki bin beş yüz elli kalacak. Tabi başka kişiler, e, satışa sunmazsa ucuza.
Yani satış olarak ben böyle yapıyorum. Ba-, genellikle satılıyor yani. E, satılmayan da oluyor. Satılmayanlar genellikle şey oluyor ama kullanılmayan şeyler satılmıyor gerçi. Neyse, anlatmak istediğim buydu. Bakalım başka şey de var mı? Bu dürbünde de var mesela. Nişangah yani yansımalı. bir bir altı burada seksen altı kişi yapmış. seksen altı kişinin yaptığı gibi ben de satardım. Yani satacak olsam. Şimdilik satmayacağım. Evet, e, diğer şeyimiz de eşya neden satılmaz? Şöyle e, yakınlaştırırım muhtemelen. Şurada bu dürbünde, e, bir işaret var. Hatta şunda da var, şunda da var, şunda da var. Bu kare gibi bir şey işaret var işte. O işaret olanlar satılmıyor. Görmüş olduğunuz gibi iki yüz elli üçe satılıyor. O da direkt satılıyor. Gerçek insanlar satın alamaz öyle yaparsak. Ee, mesela bu şunun üstünde bir şey yok. Buna bassam satılıyor. Gerçek insanlara satılıyor. Şimdi bunlar neden satılmıyor onu söyleyeyim. Ee, bunlar bedavaya geldiği için direkt satılmıyor. Oyuna girip oyundan sağ çıkmanız gerek. Tabi eşyalar da sizin olacak. Ancak öyle sizinle olabilir. Yani satabilirsiniz. Mesela şu M P X otuzluklar var ya, onlar, e, benle savaşa geldi. Savaş bitince işte kaçmayı başardım. Ondan dolayı bunları satabiliyorum artık. E, görmüş olduğunuz gibi. Bir de bir tane daha işaret vardı. Şu işaret. Şu ikisinde var. Şunda da var, şunda da var. Şu işaretler de herhalde yanlış bilmiyorsam, e, arkadaşlar kaçmayı başarınca galiba geliyordu. Yani kaçmayı başarınca değil, böyle öldürdüğümüz adamları eşyalarını alıyoruz. Kaçınca da, e, böyle bir işaret çıkıyordu galiba. Yanlış bilmiyorsam böyle. Biliyorsanız siz, yanlışsa yorumlara yazın lütfen, düzeltin. Yanlış bilmiş olmayayım. Bu arada sol alt köşede de A K M böyle tutarsa direkt ekipmanı açıp kuşanıyor direkt üstüne. Ama ben açmayacağım tabii ki de. Sol altta iki tane şey var işte, hediye kutusu gibi olan, üstte olan, ona basınca bu çıkıyor arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, ee, anlatacaklarım bu kadardı. Umarım anlamışsınızdır. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım faydalı olabilir. Ee, alışverişimi ben de kişilerden yapıyorum genellikle. Bazen kazık yediğim de oluyor ama yani genellikle şey oluyor. Ee, daha ucuza almış oluyorum. Mesela böyle eşyaları ben topluyorum kendim. Ee, kaçarken topluyorum işte. Böyle takas yapıyorum ama seni takas yapmayacağım. Gerek yok şimdilik. Evet, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.